Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizi biraz böyle bağlara, bahçelere götüreceğim. Biz bahçe tarımında dünyanın bir numarasıyız. Yani bu ne demek? Mesela biz Manisa'dan Aydın'a bir çizgi çeksek Ege'de, oraya baktığımız zaman ne görüyoruz? Kestane var. Kestane dünyanın en iyi üçündeyiz. Kuru üzüm dünyanın en iyi üçündeyiz. Zeytin dünyanın en iyi üçündeyiz. Yani beraber bir kültürle büyüttüğümüz bu bahçe tarımı aynı zamanda sizin kültürel olguda ne kadar yüksek olduğunuzu gösteriyor. Yani ne demek? Mesela zeytin, ben dedem Uzun Efendi zeytinyağcılık yapardı. Biz zeytinyağı ailesiydik. Eğer üzümle uğraşsaydık biz orada bağcı, üzüm bağcı bir aile olacaktık. Yani biz tarımla beraber tarım kültürünü de aslında dünyaya örnek olacak şekilde geliştiriyoruz. Ama biz bahçe bitkilerinde dünyanın bir numarası iken Türk mutfak kültürü olarak baktığımızda bu makas çok açık. Şimdi sayı onların 20'lerin çok gerisinde olduğu için söylemek bile istemiyorum. Biz hem bahçe kültüründe dünyanın en iyisiyiz, hem Türk mutfak kültürü olarak baktığımızda, Anadolu mutfak kültürü olarak baktığımızda çok gerideyiz. Neden? Çünkü yazmıyoruz. Neden? Çünkü yemeklerimizi değiştiriyoruz. Neden? Çünkü yemekleri unutuyoruz. Neden? Çünkü yemekleri unutunca gelenekleri unutuyoruz. O yüzden aslında bu programda en çok yapmak istediğim şeylerin başında o geliyordu. Bizim eski geleneklerimiz çok güzel. Eski yemeklerimiz çok lezzetli. Bahçe tarımımız öyle. Zeytinyağımız öyle. Bugün şeyden konuşacağım için asma yaprağından. Asma yaprağı öyle. Turşularımız öyle. Koruk suyumuz öyle. Yani biz aslında dünyanın en bereketli coğrafyasında ben kendi açımdan söylüyorum, çok basit bir iş yapıyorum. Çünkü bu kadar iyi malzemeyle kötü yemek yapmak mümkün değil. Yani siz ancak nasıl kötü yemek yaparsınız? Kötü bir nohut kullanırsınız. Yaprakmış gibi bir yaprak kullanırsınız. Soğanmış gibi soğan kullanırsınız. Bunun nihayetinde ortaya bence iyi bir yemek çıkmaz. Anadolu'da bence niye dünyanın en iyi yemekleri yapılıyor? Çünkü dünyanın en iyi malzemesi bu topraklarda yetişiyor. Üstelik de bir kültürle beraber yetişiyor. 5000-6000 yıldır yetişiyor ve aileler bu ürünlere sahip çıkıyorlar ve onu en organik, en geleneksel, en doğru yöntemlerle yetiştirip öyle mahsul haline getiriyorlar. Bu da ne oluyor? O yüzden de bir bakır tencerenin içine siz Anadolu'da ne koyarsanız koyun kötü olma şansı yok. Tek yapmamız gereken bu ürünleri makaleler yazmak, gündelik hayatımıza sokmak, bunların zor olmadığını düşünmek. Şu ana kadar şunu söyleyebilirim. 30 bölüm izleyeceğiz. Gerçekten 30 bölümde 1 saat pişen bir yemeğim olmadı. Hepsi 20 dakika içinde iftar sofrasına hazır hale geliyor. O yüzden geleneksel mutfak asla zor bir mutfak değil. Pratik ve kolay bir mutfak, sağlıklı bir mutfak ve mutlaka bizim Not almamız ve bunu gelecek nesile aktarmamız gereken bir mutfak. Çok bastım çakmağa. Evet. Yandı. Bugün ne yapacağız? Ocağın altını önce yaktım. Hız kazanmak için. Bugün lebeniye çorbası yapacağız. Lebeniye çorbası aslında bildiğimiz o yayla çorbası, toyga çorbası gibi yoğurtlu çorbaların başında geliyor. Bir parça kemikle kuşbaşı etim var, 3-5 parça. Onları hafifçe zeytinyağında kavurarak başlayacağım. Nohut ve pirinç eşlik edecek. Aslında basit bir çorba ama kemikle beraber bu bağ dokular, hatta şöyle göstereyim. Özellikle yağlı kemik benim en sevdiğim şey. Çorbada, pilavda, et suyu olarak yapacaksak. Şimdi biraz zeytinyağı döküyorum. Evet, Anadolu'nun endemik bitkisi zeytin. Onun da bence en güzel çıktısı, bir hayat kaynağı zeytinyağı. Ekledim. Hemen kemiklerimi de tavanın içine koyuyorum. Birkaç parça da kuşbaşı et vardı. İstediğiniz ölçüde doğrayabilirsiniz. Ben çorbanın içinden de çıkartmayacağım piştikten sonra. Şimdi bir parça bunu kendi halinde hafifçe kızarmaya bırakıyorum. Genel olarak bir eti direkt çorba yapacaksam üzerine su döküp haşlamaya bırakmıyorum. Her seferinde tuz karabiber ekleyerek eti tereyağında ya da sade yağda ya da zeytinyağında kavurma işleminden sonra et suyu, su için içine su eklemek için suyu o zaman koyuyorum. Yani hiçbir zaman eti kavurup biraz tatlandırmadan direkt su dökerek ben haşlamıyorum. Siz de nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Karabiberini ekledim. Tuzunu ekledim. Tuzu az ekledim. Çünkü neden? Ben gene Hatay'ın şöyle benim gibi beceriksiz şefler çorbayı yoğurtlu yapar ve yoğurdu kestirirse tek bir çözümümüz var kestirmemek için: tuzlu yoğurt kullanmak. Daha önce anlatmıştım, bu pişmiş bir yoğurt. O yüzden de kaynar suya atsanız bile kesilmiyor. Tabii benim gibi acemi şefler en çok tuzlu yoğurdu seviyor. O yüzden bu yoğurt geleneğindeki çorbaya normal bir süzme yoğurt değil, tuzlu yoğurt kullanacağım. Şimdi güzelce renk almasını bekliyorum. Hatta böyle hafif tatlı kızarmasını da bekliyorum. O yüzden ateşimin altını kısmadım. Lebeniye aslında şöyle, Kilis'te, Gaziantep'te ve o bölgede çokça yapılan, aslında Anadolu'nun her tarafında yoğurt çorbası etli, nohutlu, pirinçli yapılıyor. Ama bizde lebeniye aslında bir yemek. Hatta içine biraz daha büyük parçalarda et koyarsanız etli bir yemek olarak geçiyor. Et koymazsanız ismine hatta bizde kel lebeniye diyorlar, etsiz lebeniyeye. Yanına mutlaka da zeytinyağında yapılmış bulgur pilavı yeniyor. Ritüel odur. Evde lebeniye varsa yanına zeytinyağında bulgur pilavı yapılır. Ama biz bugün Bir tık daha az et kullanıp kemikli bir suyla bir çorba yapmış olacağız. Ama burada bekleyen bulguru tutturduk ama ince bulgur. Bizde buna sitli simidi derler. Şimdi bulgurumuz var. Bulgurun daha küçüğüne biz simit diyoruz. Yani ince bulgur, ona simit. Sitli simidi de ince bulgurun da bir kere daha çekilmişi de sitli simidi deniyor bizde geleneksel tabirle. İnce bulgurla çok güzel bir koruk suyuyla aslında bir Kilis yöresine ait bir kısır gibi olan iç katması yapacağım. Etim ve kemiklerim kavruldu. Hatta biraz da renk aldı etler. Şimdi kemiklerin de biraz yağ yüzeyini yakıp suyumun yağlanmasını sağlayacağım. O yüzden de şöyle bir parça baskı uyguluyorum kemiklerin yağlı taraflarına. Hepsi tam istediğim kıvamda. Şimdi tek yapmam gereken pirincimi ilave ediyorum. Bir parça yıkadım pirinci. Burada bir parça suda beklettiğim nohutlar vardı bir akşam önceden. Tuz karabiberini zaten eklemiştim. Şimdi tüm malzemeyi de şöyle bir parça harmanlıyorum. Ve onu yaklaşık böyle 40 dakika, 45 dakika kadar kendi halinde kaynamaya bırakacağım. Bol su ekledim pirinç ilave ettiğim için. Evet. Kontrollü bir tuz attım. Tuzlu yoğurtla bağlayacağım. Evet. Arada bir karıştıracağım. Ama bu arada onu küçük ocağa almak istiyorum. Kapağını kapatıp hafif hafif pişene kadar bekleyeceğim ve sonra onu yoğurt, zeytinyağı ve naneyle buluşturacağım. Bu arada bugünkü önümdeki renklilik rahmetli Cüneyt Canatan Hoca'nındı. Hocayla ben uzun yıllar önce tanıştım. Hoca çok genç yaşta kaybettik hocayı. Ben ondan aslında böyle 200-250 parça 5-6 yıl içinde bir eser almak istemiştim. Hoca da onları yapmaya başlamıştı. Bir gün aradı beni, kötü bir hastalığa yakalandığını söyledi. Allah tüm evlerden uzak etsin.
Sonra da ben dedim ki hocam hiç sıkıntı yok, biz bekliyoruz. Sonra iyileşti biraz ve o arada da beni aradı. Dedi ki ben dedi iyileştim ama sana bir 30-40 tabak yaptım. Bunları gelip alır mısın dedi. Bunlar da son eser oldu. Nur içinde yatsın. Kütahya'dan Cüneyt Canatan Usta. Şimdi geldik. Geldik eğer neydi? Bu leğenimiz varsa bir şey yoğuracağız demek. Çok basit bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık? İnce bulguru soğan ve biber salçasıyla yoğurmaya başlayacağız. Ama bu arada üzeri içinde kavrulmuş soğana ihtiyacım var. Onu da böyle kontrol altına alarak sağ tarafta zeytinyağında kavurmaya başlayacağım. Ama çok kısık ateşte, çünkü bunu yoğurana kadar bir yandan çorbam pişmeye devam edecek. Burada da biraz karamelize etmek var içimde soğanı. Böyle rengini biraz istediğimiz aşamaya getireceğiz. O soğanlar da burada hiç ısınmasını beklemeden direkt yağımın içine atıyorum. Kontrollü bir şekilde onu sadece kızartacağım ama bir parça tuz ekliyorum. Bugün böyle çok hamarat gibi hissettim kendimi. Yani çorbayı ocağa koyduk. Bu tarafta soğanı hafif hafif kavuracağım. Dediğim gibi çok altını açmadım. Kendi ateşine bırakacağım çünkü daha burada bir yoğurma işlemimiz var. Sitli simidi. Yani ince bulgurun da incesi yerleştirdim. Burada yemeklik doğranmış bir soğanım var. Bunu da yerleştirdim. Şöyle burada bir parça domates ve biber salçam var. Onları da hemen içine atıyorum. Belki bu parçayı da kullanırım sonra. Kenarda kalsın. Şimdi elimle hafif hafif ıslayarak başlayacağım. Ve yaklaşık bir 15 dakika kadar hem soğanı öldürüp hem bulgurun şişmesini, yani ince bulgurun şişmesini sağlayıp hem de bu daha önce de bahsetmiştim. Bu tepsiyle böyle bastırırken soğanı da eziyoruz elimizin içiyle. O soğanın o aşamada çıkan suyu da bulgur tarafından çekiliyor ve hem bulgurumuz yumuşuyor hem soğanımız yumuşuyor. Tek yapmamız gereken bu. Evet, tavamın altını biraz daha kıstım. Bu arada benim burada demin de bahsettiğim gibi bunun için lezzet verici iki öğe kullanıyorum. Bir tanesi koruk suyu. Yani olmamış üzümleri zamanında topluyoruz. Böyle Temmuz sonu, Ağustos başı gibi, yani bağ bozumu olmadan, hatta bağın en baş zamanında onların çok ekşi ekşi oluyor ya o üzümler. Onları hemen sıkıp üzerine zeytinyağıyla koruyucu hale getirip bir güzel salatalarda, dolmalarda, Bu tür köftelerde, mercimek köftesinde, bulgur köftelerinde kullanıyoruz. Hatta koruğun şerbetini de yapıyoruz diğer bir prosesle. Ama bence koruk suyu yemeklere çok lezzet veren ekşilerin başında geliyor. Hatta bu patlıcanlı yapılan zeytinyağlı yemeklerde de koruk suyunun yerini hiçbir şey almaz. Peki evde yoksa ne yapacağım? Ya şimdi benim canım böyle bir kısır ya da iç katması istedi. O zaman bol limon sıkabiliriz. Nar ekşisi kurtarır. Limon tuzu bu ekşiliğe yakın bir ekşilik verir. Sert bir ekşi istiyorum çünkü. Ve onları da kullanabiliriz. O yüzden evde koruk ekşisi yoksa bugün bu tarifi yapamayacağım diye düşünmeyin. Yapabilirsiniz. O yüzden de diğer ekşileri kullanabilirsiniz. Ben şu an elimin altında var diye ben biraz koruk suyunu da ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Bu da aynı zamanda bulguru açıcı olacak. Normal bildiğimiz bir hani hazır kısıra göre bu biraz daha sulu, hatta aş gibi aslında. Ama tek şeyi pişmeden, yani bunu tamamen yoğurarak yapacağız. Üzerine de kavrulmuş zeytinyağındaki soğanı dökeceğiz. Evet, kalan koruk suyunu da ekledim. Ve bence bu bir parça salça da hiç kimseye zarar vermez. Çünkü hep söylüyorum, güneşte kurumuş bir domates salçası. Yani onu ekmeğe sürüp üstüne naneyle yiyelim derseniz tamam. Gene bir bayat pidesi, Ramazan pidesini güzelce fırında kızarttık. Üstüne bol salça, onun üzerine bol kavrulmuş susam, üzerine biraz da zeytinyağı döktük. O zaman da yerim. Yani iyi bir salçanın yenmeyeceği hiçbir durum yok benim için. Bir parça daha su ilave ediyorum. Evet, normalde köfte köfte gibi değil, biraz daha böyle nasıl diyeceğim, aş kıvamına getireceğim. Ve sonra bir parça daha. Şimdi bu aşamada birkaç dakika bekleyeceğim ama ben bu arada hemen elimi yıkayıp geliyorum. Bir 15-20 dakikada ikisi de hazır hale geliyor. Servis tabağım burada. İçini görmenizi istedim. Burada yapraklarım var. Şimdi onu böyle tabağımın kenarına dizeceğim. Hele taze yaprak varsa gene bir bağ yemeği aslında. Biz bağda da bunu çok yaparız. Hele yaprak zamanıysa mutlaka taze yaprakla tadı inanılmaz oluyor. Mutlaka önümüz bahar, yaz. Yazın bu asma yaprakları yeşerdiğinde kesinlikle yapmanızı öneriyorum.
Kıvamı görüyoruz. Yalnız bu içine domates salçasını fazla koydum ya. Yani koku inanılmaz. Lezzeti de bence inanılmaz. İftarı zor bekleyeceğiz gene. Ama bunu da dediğim gibi iftarı 10 dakika kala yaparsanız özellikle de yağın sıcaklığıyla biraz ılıklaşacak. Ve diyeceksiniz ki ya bu kadar belki de bize böyle çok lezzetli görünmeyen bir yemek ya ve bu kadar az malzemeli yapılmış bir bulgur yemeği ne kadar lezzetli olabilir? Bence şaşıracaksınız. Şimdi ben bütün bu leğendeki iç katmasını servis tabağıma koydum. Ve biraz lahana turşusu bu mevsimde hem bağışıklık kuvvetlendirici hem de her zaman söylüyorum lahana mutlaka düzenli olarak yememiz gereken çok önemli bir besin. Hücre çeperlerini kuvvetlendiriyor. Bu sebeple de herhangi bir Allah etmesin hastalığın vücudumuzda yayılmaması için de önemli bir engel teşkil ediyor. Ramazan'da böyle oyalana oyalana yemek yapmayı da bayağı seviyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ne yaptın? Bir tane soğan kavurup bir bulgur yoğurdun. Öyle ama ne bileyim çok oyalandım. Nohutlar pişiyor, pirinçler açılmaya başladı. Et tamamıyla kemik lezzetini verdi. Biraz karıştırdım. Soğan da istediğim renge geldi. Bir parça altını açıyorum. Bir tık daha rengi ihtiyacım var. Bizde herhalde Kilis'teki gelenekte soğanı özellikle bir yemeğin üzerinde sunarken mutlaka biraz yakarak lezzetlendirmek var. Aslında o karamelize soğan gibi yani. Hatta birkaç dakika değil, şimdi alacağım iç katmasının üzerine. Altını kapatıyorum. Soğanlar istediğim renkte. Evet. Bu tarifi denediğiniz zaman bence sadece bunu yiyeceksiniz iftarda bu sefer. Çok basit ama lezzeti, rayihası çok kuvvetli. İlk tarifimiz hazır. İç katması. Şimdi bir 15-20 dakika daha çorbanın pişmesini bekliyorum ve tekrar mutfağa dönüp onu tamamlayacağım. Etimiz, pirincimiz ve nohutumuz istediğim kadar pişti. Şimdi ona tuzlu yoğurt ekleyeceğim. Dediğim gibi tuzlu yoğurt çok iyi bir kurtarıcı ve hiçbir zaman kesilmiyor. Şimdi ateşin altını kıstım. Daha önce bunu hatırlarsanız suyla açmıştım ama açılmadan da yapıldığını göstermek istiyorum. Ve tüm yoğurdu çorbanın içine ilave ediyorum.
Şimdi bu yoğurdu güzelce yedireceğim. Belki o bölümü kaçırdınız. Tuzlu yoğurt. Yoğurtun yapıldıktan sonra özellikle Hatay bölgesinde tuzla beraber bakır ocaklarda kaynıyor odun ateşinde ve daha kullanılabilir hale geliyor. Yani kısa süreli değil de biraz ömrünü uzatıyoruz o kaynatma ve tuzla yaklaşık 2-2,5 ay taze bir yoğurdumuz oluyor. Ama en büyük özelliği yoğurt daha önceden kaynadığı için herhangi bir sıcak suyla, et suyla buluştuğunda kesilmiyor. Gördüğünüz gibi hiç kesilmeden çorbamıza istediğimiz rengi ve tadı verdi. Ben şimdi o kaynarken bir yandan da her zaman söylüyorum, ben yoğurt çorbalarına tereyağında değil de zeytinyağında nane yakıyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağını da ateşe koydum. Ve altını biraz hızlıca açtım. Pirinç tam açılmış, nohut pişmiş. Hatta şöyle bazen bizim evde de o yapılır. Nohutla et her zaman fazlaca bir düdüklü tencerede pişirdikten sonra birkaç parça halinde dolaba konur. Ve onu elinizde hazır bir haşlanmış nohut ve et varsa suyuyla beraber başlayıp pirinç ekleyerek de çorbayı yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi geldik bir babaanne taktiğine. Daha önce de bunu göstermiştim. Kaçıranlar için bir daha göstereceğim. Biz normalde ne yapıyoruz? Kızarttığımız herhangi bir yağın üzerine naneyi direkt döküyoruz. Sonra da onu çorbaya döküyoruz. Ama bu durumda biz bu nanenin yeşilliğiyle yağın rengini kaybediyoruz. Neden? Çünkü nane içinde biraz fazla kaldığında derhal rengini siyahlaştırıyor. Bu sebeple de hiçbir zaman böyle yemyeşil, hatta zümrüt yeşili bir renk görmüyoruz beyazın üzerinde bu kadar kontrasta rağmen. O yüzden kural şu, bunu daha önce belki hatırlarsınız. Kepçemizin içine naneyi koyuyorum. Ne kadar nane kullanacağız? Ben genelde bu ölçü için bir kepçe dolusu nane kullanırım. Şimdi onu dolduruyorum. Ve üzerine kızarttığım zeytinyağını dökeceğim. Şimdi göreceğiz. Ben nanenin üzerine zeytinyağını döktüğümde naneler köpürüp bir anda çorbanın üzerine dökülecek. Bu esnada çok kısa süre geçtiği için de nane rengini kaybetmeyecek. Çorbamın altını kapatıyorum. Yağımın da altını kapattım. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edeceğiz. Çok sıçramayacak ama köpürecek. Ve çorbanın üzerine nanemizi döktük. Ve gördüğünüz gibi yeşilliğini kaybetmedi. Şimdi onu tabakta daha rahat göreceğiz. Ben çorbamızı alıp kemiklerini çıkarmamıştım. Dikkatlice servis tabağıma koyuyorum.
Evet, bu Ramazan yemek gibi bir çorba hazırlamak isterseniz lebeniye bunun için en doğru tariflerden bir tanesi. Şöyle yapayım. Bugünkü tariflerimiz hazır. Bakalım yarın hangi tariflerle karşınızda olacağız. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ömür Akkor'la Bir Sofra Bin Bereket'te yarın tekrar buluşmak üzere.